Başlatmadık ki. Başlattım.
Amca, senin miydi ev?
Annemin.
Evde kim vardı?
Annem vardı. Ben sonra.
Yangın neden çıktı? Yangın biliyor musun?
Battaniye takmış anam. Haberimiz yok.
Ha, elektrikli battaniye.
Ha. Haberimiz yok bizim. Anam dedi ben çıkacağım dışarı dedi. Ana bırak çıkma yat evde dedi. Çıkacağım dedi taştı gitti. Bir o da çıktı ondan sonra yangın çıktı. Annem 94 yaşında. Tavana şuradan çıkıyor.
Burası birleşti.
Birleşti. Buradan çıkıyor.
Bizim nerede olduğu gibi buraya. Nereden çıkıyormuş la? Para bir şey var.
Mahalle, Esentepe Caddesi ile Bakü Caddesi kesimi 540
Başkasının hastanede.